1.3 Linea dizele akıllı debriyaj sistemi montaj yaptık. Şimdi çok kısaca onu tanıtacağım. Sistemi akünün altına bir yere koyduk. Aktüatör dediğimiz parçayı, yani robot, debriyaj robotu aslında. Bu sistemin vanası. Vana şu anda otomatik konumda. Bu tarafa çevirirseniz manuel konuma geçiyor. Tekrar otomatiğe aldım. Burada sistemin sigortası var. Burada hidrolik ünitemiz var. İlave yedek kabımız var. Bu sistemde herhangi bir kaçak vesaire olursa buradan gözlem yapabiliyorsunuz. Şimdi teste çıkalım beraber. Bu araba 1.3 Multijet Linea akıllı debriyaj sistemi taktık biz buna. Bizim sistem işte aracın içine birkaç parça takıyoruz. Yine vites kolunun altında malzememiz var. Elektronik sensörler var. Ana beyni var tabi, elektronik kontrol ünitesi ECU dediğimiz, o arabanın içine takıyoruz genelde. Burada bir monitörü var. Hidrolik aparatlar var. Fren, gaz sensörleri var. Çok komplike bir sistem. Ben hep basit anlatıyorum ama aslında <laughs> çok komplike bir sistem bu. Çok büyük bir sürüş konforu veriyor. Yani şu anda bu araçta otomatik kadar efektif çalışıyor bu sistem. Kullanımı çok kolay. Sadece vitesi yerine takacaksınız. Başka bir şey yok. Şu anda duruyoruz. Ayağım frende. Vitesi 1'e aldım. Ayağımı frenden çektim. Hiçbir şey yapmadım. Araba şu an kendisi gidiyor. Gaza basmadım bile. Şimdi gaza basıyorum. Gidiyoruz. Vites değiştirmesi çok kolay. Gaza bastım. Gaz pedalından ayağımı çektim. 2'ye taktım. Tekrar gaza bastım. Manuel araçta olduğu gibi. 2'deyim. Gidiyorum. Gazdan ayağımı çektim. Gaz pedalından 3'e taktım. Tekrar gaza bastım. 3'teyim mesela. Durdum. Ani durdum. Hiçbir şey ellemedim. Kendisi içeriden debriyaja bastı. Sonra kendi elimle tekrar boşaldım. Şimdi tekrar 1'e alıyorum. Gaza basmadan kendisi kalkıyor bile. Hani dilerseniz gaza basıp kalkabilirsiniz. Sistemin monitörünü buraya koydum. Burada linealarda şöyle cep gibi bir şey var. İşte vitesleri gösteriyor. İşte burada arıza kodlarını görebilirsiniz. Buradan ayar yapılabiliyor. Debriyaj hızı ayarı var. Kavramanın yerini değiştirebiliyorsunuz. Daha yumuşak kalkış, daha sert kalkış yapabiliyorsunuz. Çok gelişmiş bir yazılımı var sistemin. Bu sistem çalışırken debriyaj pedalına basamıyorsunuz. Debriyaj pedalı şu anda sert. Şöyle. Vitesi çok rahat, hiç takılma olmadan geçiyor. Çok rahat bir şekilde geçiyor. Bizim sistem akıllı debriyaj ismi. Bu akıllısı zaten şöyle oluyor. Burada vites çubuğunda bizim sensörlerimiz var. Sürücünün el hareketlerini izliyor. Yine ayak hareketlerini izliyor. Ona göre bir algoritması var. Vites değiştireceğiniz anda hemen hızlıca içeriden kavramayı ayırıyor, kapatıyor. Hidrolik debriyaj robotu sayesinde.
Duracağınız zaman ışıkta vesaire yine viteste durabilirsiniz ama uzun süre viteste duracaksanız ben boşa almanızı tavsiye ederim. Bizim sistem hızlı şekilde debriyajı açıp kapatıyor. Bunun yararı yarım debriyaja da fazla izin vermiyor. Yararı kavramanın ömrünü uzatıyor. Yani şu an ayağım frende, vitesi 1'e takıyorum. Hiçbir şeye basmıyorum. Sadece frenden ayağımı çekiyorum. Bakın şöyle. Kendisi gidiyor. Ha, yol görünüyor mu bilmiyorum da. Şu anda araba akıyor yavaş yavaş. Bu şu anda yarım debriyaj gidiyor. Öyle söyleyeyim size. Gaza basarsanız tamamen kapatır. Yarım debriyajda kalktık. Evet, şimdi gaza basınca kapattı sistem. Ben buradan menüden görüyorum. O yüzden söylüyorum kapatıp açmasını. Sistemin menüsünde kavramanın anlık durumunu görebiliyorsunuz canlı olarak. İsterseniz tabii bir sürü seçenek var. Şöyle geriye alalım. Mesela park edeceksiniz otoparka. Ben şu anda hiç gaza basmıyorum. Sadece frenden ayağımı çekiyorum, geri frene basıyorum. Frenden ayağımı çekiyorum. Araba gidiyor kendisi. Çok şahane. Yani fabrikasyon gibi oldu bu araba. Bizim sistem universal bir sistem. Her araca olacak şekilde tasarlandı ama her araca da olmuyor işin açığı. Bazen değişik değişik araçlar geliyor. Bazen güzel oluyor, bazen olmuyor. Linea 1.3'e mükemmel oldu. Bir kere onu söyleyeyim. Hani Linea'sı olan varsa hiç tereddütsüz gözü kapalı getirsin, yaptırsın. Yani bunun otomatiği var mı onu da bilmiyorum bu aracın. Otomatiğinden daha iyi olduğunu iddia ediyorum. Evet, şimdi bir yokuştayız. En zorlu yerler tabi biliyorsunuz yokuşta kaldırmak aracı. Bu araçta yokuş kalkış desteği var. Olmasa da olurdu aslında, onu da söyleyeyim. Bizim sistem çünkü frenden gaz pedalına basarken o arada geçen süre zarfında kavramayı yarıma getiriyor. Çok az bir şey tutuyor o arabayı. Ha, bu araç için yani şöyle, bu araçta yokuş kalkış desteği olduğu için frenden hem çekince araba hiç geri kaçırmadan kalkıyor gördüğünüz gibi. Çok rahat. Bir de dizelin tabi gücü var yani. Öyle de bir şey var. Yani yokuşta kalkması mükemmel. Bir de ben size inişle ilgili bilgi vereceğim. Şimdi taksiciler çok soruyor bunu. Mesela yokuş aşağı iniyoruz. Vites tekrar birinci vitesteyim. Birinci vitesteyim. İkiye taktım. Gaza hiç basmadım ama şu anda. Ayağım ne gazda ne frende kendi kendine kapattı şu anda. Ben gaza basmadan kompresyona bindirdi arabayı. Tekrar bakın, hiçbir şeye basmadan 3'e alıyorum.
Vites alırken boşa atıyor çünkü debriyaj. Vitese taktıktan sonra tekrar kapatıyor. Ben hiçbir şeye basmıyorum. Hani gaz vermenize gerek yok. Veya frene basıyorum, boşa yine çıkmıyor. Frene basıyorum, boşa yine hala kompresyonda. Ta ki 1100 devre inince basar. Yani şöyle bir bakın, şu an 1100 devre indi, sistem boşa çıktı. Bu da istop etmesin diye tabii. Yani duracağım algoritmada 1100 devrenin altı demek şu demek, araç sahibi arabayı durduracak demek. Onun için o zaman kavramaya basıyor. Vites geçişlerinizi istediğiniz anda, istediğiniz devirde yapabilirsiniz. Özel bir şartı yok. Öyle söyleyeyim size. Yani tabii acemiyseniz burada şu anda ekranı göremiyorsunuz da üstünde vites sayıları yazıyor. Yani yanlış vitese geçirirseniz sizi uyarıyor. Yanlış vites olduğunu da söylüyor sistem.